Gerçekten benim burs konusunu saklamak gibi bir niyetim yoktu. Peki. Onur ayaküstü anlatmıştı her şeyi. Ben söyledim sana detayını sonradan öğrendiğimi. Neymiş detayları Serpil? Eğer not ortalamasını tutturabilirsem ve okulun isteyeceği çalışmaları tamamlayabilirsem bursa hak kazanacakmış. Güzel, güzel bunda bir sıkıntı yok. Peki Mert Tekin bu durumun neresinde? Şey... ...eğer resmi burs almaya hak kazanamazsam... Ee? Mert Bey özel bir burs organize edip... ...yatay geçişli okula kabulümü sağlayabileceğini söylüyor. E sen Mert Bey kafaya koymuş... Seni Amerika'ya götürmeyi. Hayır, çok ani gelişti her şey. Ya zaten annem var. Onu tek başına bırakıp gidemem ki ben. Doğru. Annem var da, Haklısın. Sonra. yaparsın? Seni de... Ben de Bırakamam diyeceğim ama senin zaten yeterince renkli bir hayatın var. Gidip gitmemen uğrunda olmaz herhalde. Boşluğumu dolduracak birileri hızla girer hayatına. ama yanılıyorsun. Çünkü benim hayatımda olmasını istediğim tek kişi sensin Serhat. Teşekkür ederim. Ama şimdi sen bu gece aklında kurarsın. Selim'in yanında başka kızlar vardı. Aklı o kızlarda falan diye düşünürüz. Sonra bana gelip... ...Selim ben düşündüm. Düşündüm ama biz seninle yapamayız diye ders verirsin. Ama benim yerimde sen olsan. Ben senin yerinde olsam o heriflerin hepsine direkt dalarım. Biliyorum. Burak her ne kadar emrivaki yapıp o kızları davet etmiş olsa da... ...benim ona hayır olmaz demem gerekirdi. Düşünemedim. Özür dilerim. Sen benim için çok değerlisin. Bunu hiç unutma olur mu? Ben gideyim artık. Olur. İyi geceler. İyi geceler. Dediklerimi unutma. Sen benim için çok değerlisin. Unutmam. E ee, ne yaptın beni bıraktıktan sonra? şey yapmadım. Burak'la sohbet ettik. Burak'la? kızlar? Ben evden çıkmadan önce Burak'a söylemiştim. Ben gelmeden kızlar çıksın diye. Ben eve döndüğümde çıkmışlardı zaten. Aa. E ben kızlarla birlikte sabahlarsınız diye düşünmüştüm. Evet öyle düşünmüşsün ama... Serra... Ben sevgilime hayal kırıklığına uğratacak bir şey yapmam. Bu arada Nil uğradı sabah. Babamın elçisi olarak bizi akşam yemeğine davet etti. Bizi derken? İkimizi. İkimizi mi? Ya şey, babaannem taburcu oldu ya, babam bizim evde yemek veriyormuş. Yani bizim ev dediğim babamın evi. Aile saadeti yaşayacağız işte. Ee, şey, ben gelmesem, sen tek gitsen. Neden? Niye gelmek istemiyorsun? Yok ondan değil de... ...hani uzun bir aradan sonra babanla tekrar görüşeceksin ya. Ne olsun ne olmuş? Yani belki seninle yalnız kalmak istiyordur aile. Öyle değil çünkü babam özellikle senin de gelmeni istemiş. İtiraf ediyorum çok heyecanlıyım. Yani bizimkiler insana teyemiyor ya bu kadar heyecanlanacağım bir şey yok. Geç sen dalganı. Dalga geçmiyorum. Yani babaannem seni sorularıyla bunaltabilir. Asena, Üvey annem kalalık yapabilir. Babam babam beni sinirlendirebilir. Yani toptan ben hepsiyle gerginlik yaşayabilirim. Başka da hiçbir şey olmaz. içinde duralım mı? Ben eli boş gitmek istemiyorum. Yani aslında gerek yok ama... Aa lütfen, olmaz ama öyle. Değil, hiç et. Hemen geliyorum. İnebilirsin. Hemen geliyorum. Selim'in yemeğe getireceği kız doğum gün partisine gelen mi? Ha evet Serra. Ailesi kim? Tanıyor muyuz? İlla tanımak zorunda mıyız? Yani sizin okula giden çocukların anne babalarını iyi kötü biliyoruz da O yüzden sordum. Serra bizim burslu öğrencilerimizden. Aa cidden mi? Selim sosyal sorumluluk projesini yapmaya karar vermiş. Bu durumda sen de benim sosyal sorumluluk projem oluyorsun. Öyle değil mi? Serra'yı tanıdığınızda çok sevineceksiniz verdim Hanım. Ne kaynatıyorsunuz bakayım? O kadar emin olma. Ben huysuz ve yaşlı bir kadınım. <laughs> Estağfurullah. <laughs> Babacığım konumuz Selim'in kız arkadaşı. İnşallah düzgün bir kızdır. Çok düzgün bir kız gerçekten. Hı. Yani ölçülü, iyi terbiyeli, sakin. Evet evet ben de çok beğendim Serra'yı. İyi aile terbiyesi aldığı çok belli. Ha, çok iyi. Zaten bir insanda aranan özellikler de bunlar. Darısı herkesin başına. Biz bakalım. <laughs> Teşekkürler Sevinç.

Demek okulda tanıştınız. Evet. İkisinin ilişkisinde benim payım büyük. Onları ben tanıştırdım. Aa, tanıştırdım derken? Evet. Yani ...Selim'i Serra'ya emanet ettim. Derslerini emanet ettim tabii. Serra bölüm birey Selim'in alttan aldığı dersler için çalıştırıyor onu olana söz dinletip ders anlatmak da o kadar kolay değil. İşin zor Seraj. Yok çok zorlanmıyorum. Çok zeki. Arada ufak bir konsantrasyon sorunu yaşıyoruz sadece. Demek bütün hırçınlığı bize. kime nasıl davranacağını çok iyi bilir. Hmm. Demek çalışıyorsunuz hem okuyorsunuz öyle mi? Evet efendim. Nerede çalışıyorsunuz? New Plus Otel'de. Ha, ...ben de nereden hatırlıyorum demiştim. <laughs> Bana da Nil söyledi. Yeni öğrendim. Yarı zaman çalışan gruptayım. Pes yani. Hani ben Urlada ...çocukların hayatına fazla hakim olamıyorum. Ama size ne oluyor? Niye sizin hiçbir şeyden haberiniz yok? Hangi görevdesin kızım orada? Kat görevlisi olarak çalışıyorum. Hmm. Yani bir nevi hizmetçilik öyle mi? Öyle de denebilir, evet. Asena, senin etrafın çokça kocasına yaslanıp geçinen modern yaşalarla çevrili olduğu için Serra'nın çalışması sana biraz garip gelmiş olabilir. Ben böyle taşı sıkıp suyunu çıkaran başarılı kadınlara hayranımdır yavrum. Bravo sana, bravo. Babaanneciğim bu arada ha. otelde sen bayıldığında ha. Serra buldu seni. Senin. O olmasaydı... E pes yani. Bravo hepinize. Bu şimdi mi söylenir yavrum? Ha? Demek hayatımı sana borçluyum güzel kız. Ay çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Rica ederim. Ne demek olur mu öyle şey? Yaptığı iyilikleri anlatmayı sevmeyenlerden Serhat. Ay bir anda kanatlanıp uçarmış melek misali. <laughs> ne gülerim. <laughs> Serra aynı zamanda yurt dışından da bir sürü burs teklifi alıyor bu arada. <laughs> Gidecek misin? Yani babacığım tabii ki sevgilisini bırakmak istemiyordur. Seninki laf. Henüz karar vermedim. Annemi de arkamda bırakıp gitmek istemiyorum açıkçası. Yarın artık buraya taşınma işini de halledelim, tamam mı? Babaanneciğim, beni evinden mi kovuyorsun yoksa? Hadi aşk olsun, bak lafı nasıl buralara getiriyor. Selimciğim, sen de üzme babaannemi artık. Evladım, burası senin evin. Doğduğun ev. anne, Bakarız. Bakacak bir şey yok evladım. Burası sen doğduğun zaman Selim deden tarafında hediye edilmiş bir ev. Anneciğim aile geçmişimizle Serra'yı sıkmıyorum. Ay yok ben hiç sıkılmıyorum. Saat geç oldu. Biz yavaştan kalkalım. Ay hiç de değil. Daha çok erken. Yok ablacığım yok. Serra'nın annesi biraz sıkı. Geç saatlere kadar dışarıda kalmasını istemiyorum. Gerçekten mi? Çocuk gibi böyle eve giriş çıkış saatlerin kontrol mü ediliyor? E bu zamanda kim kurt, kim kuzu belli değil. Annen doğru yapıyor kızım. Aferin annene. Serracığım. sahi. Baban ne iş yapıyor? babam yok. Öldü mü yani? Tamam yeter artık. Ne çok soru sordunuz. Bir daha gelmeyecek bize. Ayrıca annesi o kadar badire atlatmış. Hem annelik hem babalık yapmak zorunda kadıncağız doğal olarak dikkatli davranıyordur. İhsancı, onca badire atlatmış derken... ...duyan da seni Serra'nın annesini tanıyor zannederim. Yalnız bir kadının tek başına çocuk yetiştirmesinin ne kadar zor olduğunu anlamak için çok zeki olmak gerekmiyor canım. odamdan iki dakika bir şey alayım, sonra çıkarız. Sevinç, misafirlerimiz kalkıyor. İyi oldu geldin Serra. Teşekkür ederim. ben yardım edeyim. Tamam hocam ben toplarım zahmet etmeyin. Olsun olsun. Bir şey olmamıştı inşallah. Dur ben bir bakayım. Yok bir şey olmamış. E bu biriciğin saati. Sende ne işi var? Ne? saati saatimi? Evet. Bak. Ne oldu bir sorun mu var? Biricik'in saati. Tuğba söylemişti, kayıptı ne zamandır? Serra'nın çantasından çıktı. Ne hikmetse. Hayır, bir saniye. Ben ilk kez görüyorum bu saati. Bak, var bu saati senin çantanda? Anlamıyorum. Siz beni neyle suçladığınızın farkında mısınız?